Sefer bir aksaklık oldu. Bu bölüm 3 partlık olacak. Hadi bakalım devam. Burak attı pas. Alonso koş lan! Kroos Kroos çıkartmadı adam. Buruma verdi pas. Selçuk gol olursa yu. Olmadı. Evet arkadaşlar, görüntüyü de ayarladım. Hadi lan yürü. Hoppala. Ulan adam koşarken geçemiyoruz. Gol! Başakşehir'e şov. 3-0. 2 gol Burak, 1 gol Podolski. Burada da adam büyüğü. Ben teklif verecektim. Gelmedi. Fener etmiştim çünkü. Halbuki var ya, tam bütün paramı ona harcayacaktım ha. Tam öyle istedikleri para. Böyle adamın da tam yeteceği para. Tam gelecekti lan. Tam ayarlayacaktım. Fenerbahçe almış. Adam da şu anda gol kralı lan. Ama var ya dağıttık bizi lan. Fenerbahçe 4-2 yenmiştik. Ama var ya o maçın videosunu çekseydim var ya manyak güzel video olurdu. Maalesef ki biliyorsunuz ben telefondan çektiğim için videoyu. Şarjı yoktu telefonu. İşte bizim hatırladığımız Selçuk. Gerçekte de böyle oynasaydı var ya manyak oynar lan. Ulan eski Selçuk bu işte ya. Eski Selçuk bu işte ya. İşte bu ya. Ver lan. Sen ver oha. Yapıştırdın lan yere. Podolski bastır. Bastırın lan. Hadi. Hadi. Hoppala. Lan oha. Doga da yine girmiş. Yürü git lan. Yürü git. Yürü git. Oha Allah'tan kazma. Hadi be lan. Bruma. Uf. Ulan orada topu kaptırmadım ya. Aha lan buna da kaptırmadım. Oha buna da kaptırmadım. Vallahi gidiyorum lan. Vallahi kopardım gidiyorum. Ay Hamit. Hamit çıktı ya. Hıyar çıkmış gibi Hamit çıktı vallahi. Hıyarın yanına Hamit. Oha hoca. Hoca faul değil mi o? Hadi Mitchell. Yürü git lan. Yürü. Verir misin topu? E ben ara. Lan adamları geberttiniz ya. Son Evet arkadaşlar, part 3'te bitti. Hepinize bol oyunlu günler.